Beraber cennetine dahil eyle. Cehennemize yak. Ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet kıymetli kardeşlerim, kıymetli dostlar. İşte şu anda Beytullah'ı iki yüz elli kişiyle beraber tavaf etmekteyiz. Rabbim bizi kabul eylesin.
Amin.
İbadetlerimizi makbul eylesin inşallah.
Ve la ilahe illallah.
Ekber.
Allahu Ekber.
Ve la havle.
Ve la havle.
Ve la kuvvete.
Ve la kuvvete. Ve la kudrete.
Sağa doğru. Sağa doğru.
İlla billahi. Aliyyil Azim.
Azim. Ve salatu. Rasulina.
Ala Rasulina Muhammedin sallallahu Teala Aleyhi Ve sellem.
Teala. Aleyhi. Ve sellem.
Ya Allah.
Devam et, devam et, devam et, devam
Ya Rabbel Alemin. Allahümme imanen bike ve tasdikan bi kitabike Ve vefaen bi ahdike ve ittiba'en bi sünneti
et. Eş Mehmet. Eş Mehmet.
Nebiyyike ve habibike ve habibike sallallahu sallallahu teala aleyhi ve sellem
teala aleyhi ve sellem. Ya Allah.
Ya
Ya Allah.
Allahümme Rabbena
Allahümme Rabbena innena
amennâ enzelte
Bima enzelte
vetteba'na Rasûle.
Allahümme imanen bike tasdikan
Eş. Eş. Balıklara selam olsun.
Biahdike ettiban sünneti
Hanginize haç çıktı? Niye söylemiyorum haç kaydım var diye?
Geliyorum abi, geliyorum, geliyorum, acele etme. Ahmet ya.
Seyyidina ve Nebiyyina Muhammed. Allahümme inneke afuvun kerimun rahimun tuhibbul affı anna.
Kerimun
Allahümme
Allahümme bizleri
inneke
Açlıkla, yoklukla, kıtlıkla, sınama ya Rabbi,
açlıkla, yoklukla, kıtlıkla, sınama ya Rabbi.
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah,
Ya Allah. Hadi ha.
Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rahim, Ya Settar, Ya Gaffar,
Ya Gaffar, Ya Rabbel Alemin,
Ya Rabbel Alemin.
Yavaş yavaş oğlum, yavaş yavaş. Öyle hemen birden var mı?
Hocam bize de.
Bakın, bakın şöyle.
Size Hiç Biz hocam.
göstermez olur muyuz? Size göstermez miyiz?
Hocam, hocam bize.
Tamam, bakın şöyle işte. Bakın. Ya korkma, bir şey olmaz bunlara be. Erenlere bir şey olmaz.
Herkesi topla, herkese.
Allah'tan korkuyoruz, kullarından korkacağız.
Eee, Mustafa. Aa.
Allah Allah.
Allah.
Canlı, canlı canlı diyor. Atmaya
Yakma ya Rabbi. Anamızı,
Babanı da korusun.
Ve bütün inananları.
Yaşa kayınçı sen, yaşa kayınçı.
Ya Allah. Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Ekber. Ya Allah. Ahmet Bey Mustafa Hoca. Ahmet Bey.
Subhanallahi.
Elhamdülillah.
La ilahe
İllallah.
İllallah.
Sonra neredeyim?
Allahu Ekber. La havle ve la kuvvete ve la azamete illa billah. İçeri gel, içeri gel, içeri gel.
Yok yok, girmem içeri.
Allahümme İmanen bike kitabike
Ahdike
vettiba'an sünneti
nebiyyike
ve rasulike ya Rabbel alemin.
Allah'ımıza hamdü senalar olsun.
Allah.
Mübarek mekanında bizleri seçip de bu güzel mekanında bir araya getirdi. Rabbime hamdü sena olsun inşallah.
Sallallahu
Rabbim dualarımızı kabul eylesin. İbadetlerimizi makbul eylesin inşallah.
Amin.
Ve sellem. Ya Allah.
Ya Rabbel alemin.
Ya Rabbil alemin.
Allahümme
Rabbena
İnnena
Şu, şu, şu çıkar.
Amennâ.
Amennâ.
Gfir lena. Zunubena. Ve qina.
Yok Mehmet, Mehmet baksana bir, bir bak şöyle, bir bak.
Ve la tahmil. Ve la tahmil. Aleyna. Aleyna. İsran. İsran.
Evet, küçük umrecimiz de burada. Mehmet Bey de burada tavafını yapıyor. Bak, ihramını giymiş. Allah'ım inşallah bunun ayağını Beytullah'tan eksik etmesin.
Yuhammilna. Yuhammilna. Ma la taqate lena.
Mehmet bozuk atıyor.
İyi çektin ama.
Evet. Mehmet'i çok çektim ama bu da bana bozuk atıyor bu akşam. Ne oldu? Bak, bak şimdi bak. Bak. Oo, oo. Evet, Hacı babamız da burada. Tabii ki grubun önderi olarak Beytullah'ta tavaf. Mana alemindeyiz elhamdülillah, şükürler olsun. Böyle.
Ya Rabbel alemin. Ya Rabbel alemin. Bismillahirrahmanirrahim.
Kaçamazsın. Hiç kaçamaz. Hiçbir kere gözünü çevireyim falan deme. Heh.
Rabbena atina fid dünya.
Direkt saklayacağız. Direkt saklayacağız. Yok, Instagram'da değil ya.
Evet, Hacı babamız da Hacı annemiz de içindeler. Onlar da e, grupla beraber hep tavafı hem umreleri yaşamaktadırlar. Rabbim onlardan razı olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi şu anda da gençlerin daha fazla umre yapmasında çok çaba gösteren e, tabii ki Hasan Hüseyin kardeşimiz de bu. Yarın akşam yedinci mi oluyor kardeşim? Yarın akşam yedinci umrelerimizi yapacağız inşallah. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Ben çekim, çekim yaparken unuttum vallahi.